Sevgili öğrenciler, ders dokümanının çıktısını alıp videoları yazarak izleyin. Gerekli yerlerde durdurup tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Sorularda mutlaka videoyu durdurunuz ve önce siz yapmayı deneyiniz. Aksi halde çözümler çok pratik olduğu için anlamayabilirsiniz. Tüm açıları doksan derece olan dörtgene dikdörtgen denir. Dikdörtgenin karşılıklı kenarları da birbirine eşittir. Köşelerini harflendirdik. A B C D dikdörtgeni şeklinde yazılır. A D doğru parçasının uzunluğu B C doğru parçasının uzunluğuna, A B doğru parçasının uzunluğu da D C doğru parçasının uzunluğuna eşittir. Karşılıklı kenarlar birbirine paraleldir. Yani A B doğru parçası D C doğru parçasıyla paralel, A D doğru parçası da B C doğru parçasıyla birbirine paraleldir. Uzunluğu gösterirken düz çizgi, doğru parçasını gösterirken köşeli parantez kullandığımıza lütfen dikkat. Dikdörtgenin köşegenlerini çizelim. A C doğru parçası ve B D doğru parçası köşegenler. Ayrıca bu köşegenlerin uzunlukları da birbirine eşittir. Şekilde bir dikdörtgen görüyoruz. Kısa kenar uzunluğu iki, uzun kenar uzunluğu dört. Açılarının doksan derece olduğunu yazabiliriz. Çünkü dikdörtgen olduğu söylenmiş. Açılarımızı doksan derece yaptık. Dikdörtgen olduğu söylendiği için biliyoruz ki dikdörtgenin her bir açısı doksan derece. Ayrıca karşılıklı kenar uzunlukları da eşit olduğu için burası iki ise burası da iki. Benzer şekilde uzun kenar dört ise bu kenar da dört. Dolayısıyla ben dikdörtgenin çevresini hesaplayabilirim. Çevreye Ç diyelim. dört artı iki artı dört artı iki. Çevresi on iki birim. Tüm kenarları eşit olan dikdörtgene kare denir. Tüm kenarlarımız eşit. Ayrıca bir dikdörtgen olduğu için bütün açılarımız doksan derece. Bir kısa kenarı ve bir uzun kenarının uzunlukları toplamı on santim olan dikdörtgenin çevresi kaç santimdir? Bir tane dikdörtgen çizelim. Kısa kenarımızın uzunluğu A olsun, uzun kenarımızın uzunluğu B olsun. Karşılıklı kenarlar eşit olduğu için burası da A, burası da B. Yani bir kısa bir uzun, bir kısa bir uzun. Bir kısa bir uzunun iki katı kadar çevresi var. A artı B olmuş. A'dan ve B'den ikişer tane olduğu için çevresi iki çarpı on, yirmi santim.
Bir karenin çevresi yirmi santim ise bir kenarının uzunluğu kaç santimdir? Bir kare çizelim sevgili öğrenciler. Bir kenarı A santim olsun. Bütün kenarları eşit olduğu için dört tane A bize çevreyi verir. O halde ben yirmiyi dörde bölersem bir kenarının uzunluğunu bulmuş olurum. O halde bir kenarın uzunluğu beş santim. Paralel kenar. Karşılıklı kenarları paralel olan dörtgenlere paralel kenar denir. Paralel kenarlarda karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. Bu iki kenar birbirine eşit olduğu gibi bu iki kenar da birbirine eşittir. Çapraz olarak karşılıklı açılar da birbirine eşittir. Yani bu açının ölçüsü x olsun. O halde bu açının ölçüsü de x olur. Bu açının ölçüsü y olsun. Bu açının da ölçüsü y olur. Çapraz karşılıklı açıların ölçüleri eşittir. Mesela şu an görmüş olduğunuz bu silginin şu üst yüzeyi bir paralel kenardır. Yamuk, iki kenarı paralel olan dörtgenlere denir. K L M N diye köşelerini harflendirdik. K L doğru parçasıyla N M doğru parçası birbirine paraleldir. Bu paralellik şöyle oklarla da gösterilebilir. Notasyon olarak da K L paraleldir N M doğru parçası şeklinde gösterilir. Eğer M noktasından K N kenarına bir paralel çizersek, bunları paralel olacak şekilde çizersek, bakın bir paralel kenar elde ettik, bir de üçgen elde etmiş olduk. Eşkenar dörtgen, dört kenarı da eşit uzunlukta olan paralel kenara denir. Dört kenarımız da eşit uzunlukta. Ayrıca karşılıklı şöyle çapraz açılar paralel kenar olduğu için birbirine eşit. Bu açı bu açıya eşit. Aynı sembolle gösteriyorum. Bu açı da bu açıya eşit. Yine paralel kenarda olduğu gibi zaten özel bir paralel kenardır. Karşılıklı kenarlar birbirine paraleldir. İki kenar verilmiş, şekli paralel kenara tamamlamamız isteniyor. Şimdi şu kısa kenara paralel aynı uzunlukta kenar çizmem lazım. Bir ucundan bir ucuna nasıl ulaşmışım? Şöyle hatta aşağıdakinden yukarıya ulaşalım. İki tane sağ yapıp üç tane yukarı gitmişim. Aynısını buradan yapacağım. İki tane sağ yaptım. Üç tane yukarı gidince yani burayı buraya götürmem lazım. Dolayısıyla Şimdi iki tane paralel ve eşit uzunlukta kenarım oldu. Aşağıdaki kenarın uzunluğu iki, dört, altı, yedi birim. Zaten artık sadece burayı birleştirmek kaldı. Kontrol edelim, burası da yedi birim mi? iki, dört, altı, yedi birim. Birleştiriyorum ve paralel kenarı tamamlamış oluyorum. Şekli kareye tamamlayınız. Bir kenarımız burada iki, dört, beş birim uzunluğunda. Karenin dört kenarı da birbirine eşit ve doksanar derece ile kesişiyorlar. doksan derece ve beş birim gidiyorum. üç, dört, beş. beş birim yukarı çıkıyorum. Yine doksan derece ve bunları da birleştirdiğimde şekli kareye tamamlamış oluyorum. En solda bir eşkenar dörtgenimiz var. Dört kenarı da eşit. Köşegenlerimizi çizelim. Eşkenar dörtgende köşegenler dik kesişir. Yani şuradaki açı dik açı ve köşegenler birbirini ortalar. Yani şu nokta, ortadaki bu kesişim noktası, şu kısa köşegenin de orta noktası, burası buraya eşit. Uzun köşegenin de orta noktası, bu parça bu parçaya eşit. Ayrıca köşegenler açıları da ortalar. Yani şu bir açıortay, çapraz açılar eşitti. Bu da aynı açılara ayıran açıortay. Benzer şekilde kısa köşegende bir açıortay, şu açılar eşit. Aynı açılar burada da var. Sırada paralel kenar var. Paralel kenarın karşılıklı kenar uzunlukları eşitti. Bu kenar bu kenara, bu kenar da bu kenara eşit. Köşegenlerini çizdik. Eşkenar dörtgendeki gibi paralel kenarda da köşegenler birbirini ortalar. Şu nokta kısa köşegeninde uzun köşegeninde orta noktasıdır. Burası buraya eşit. üç çizgi yapalım. Şurası da bu parçaya eşit. Ama eşkenar dörtgendeki gibi bu açı doksan derece olmaz. Sırada dikdörtgen var. Dikdörtgende de köşegenler birbirini ortalar. Ancak köşegenler zaten birbirine eşit olduğu için şu dört parça da birbirine eşittir. Karşılıklı kenarları da ekleyelim. Bu kenar bu kenara, bu kenar da bu kenara eşit. Ayrıca dikdörtgende bütün açılarına dik açı olduğunu biliyoruz. Sırada kare. Köşegenlerimizi çizelim. Karede özel bir dikdörtgen olduğu için dört parçada birbirine eşittir. Ama tüm kenarları eşit olduğu için aslında bir eşkenar dörtgenin de özel bir halidir. Köşegenler dik kesişir. Yine bir eşkenar dörtgen olduğu için açıortaylarımız aynen burada da var. Hatta karenin bir açısı doksan derece olduğu için açıortaylar bunları kırk beş kırk beş ayırır. Açıların ölçüsünü de yazabiliriz.